Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Waroxu. Bugün gördüğünüz üzere sizlerle birlikte tekrardan G T A beşteyiz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en hızlı motorunu çalacağız arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Dünyanın en hızlı motorunu çalacağız. Gördüğünüz gibi e, geçenki dünkü bölümü izlediyseniz eğer ki bu evi ben soyacağım demiştim ve bugün buraya baktığımda bir tane motor var hemen şurada ve e, bir sürü koruma vardı önünde. Şuradan geçerken hem gördüm. Te, zaten tekerin ayrı ya e, arka tekerinin biraz uzak olmasından dolayı şey olduğu belli oluyor. Neydi onun ismi? En hızlı motor olduğu belli oluyor. Şuradan sakince gidelim. Koruma gibi giyindim zaten. Aynı giyindim. Şimdi bu motoru nasıl alabiliriz? Tamam tamam tamam. Onu silah gösterdik. Sıkıntı yok şimdi. Bunları bıçakla bayılt. Bunları yumruğumla öndekileri değil de arkadakileri bayıltsak. Ama öndekileri bayıltmam lazım ya. Bir dakika, bir plan yapmam lazım. Sorry sorry bro bro. Sen kimsin lan? Dur dur dur. Görmesin görmesin görmesin. Nasıl yapacağız? Bunları da artık. Oo, götünü kırdım, götünü kırdım. Oo. Şunu öldüreceğim bunları. Şunu. Şu kapıdakini de öldürmemiz lazım. Başka güzel bir şey yok mu ya? Ha, balta. Psikopatım lan ben. Psikopatım ben oğlum. Bu beni gördü, sıkıntı yok. Şunu da şöyle bıçakla bir koysam. Polisler gelmeden ee, gitmem lazım. Uy, yalnız motor fena. Uy uy. Uy. Motora bak. Uy. Direktmen çok hızlanıyor lan. Ee, oraya çok gitmek istemiyorum. Keşke oradan aşağı inseydik. Neyse şuradan hemen çıkarız. Şey neydi? Geçenki bölümde ben burayı soyacağım demiştim. Eğer ki onu izlediyseniz izlemeyi unutmayın. O da yüz otuz iki küsür izlenmiş. Gerçekten de çok teşekkür ederim. Dur oğlum bak, çarpmayın bak, çok hızlı bu motor. Ee, bu motoru alan kişi, yani o evin sahibi yarışlara katılacakmış. Aslında bir motor yarışçısıymış. O yüzden bu motoru almış. Gerçekten çok pahalı bir motor. Çok fena bir şekilde hızlı gördüğünüz gibi. Hiç modifiye bile etmedim daha. Gelin hatta şurada bir modifiye edelim isterseniz. Bakalım daha ne kadar hızlı olacak. Menüden. Selamünaleyküm dayı. Bak nasıl bakıyor, görüyor musunuz? Hatta şunu direkt ben kaç yapalım? Bin yapalım şunu.
Bu arada arkadaşlar yan daireye yani yan daireye birisi taşınıyor. İnşaat sesleri var. Yani inşallah size gelmiyordur. Allah'ım inşallah gelmiyordur. Bak bir şey çakıyorlar. Çok sinirliyim bak. Sabahtan beri bir tane video için uğraşıyorum. Yapamadım. Gerçekten size baya... Şu anda saat üç. Ben bunu saat dörde beşe yetiştiririm diye düşünüyorum. Daha bakın ben bir videoya en az e, bir en az bakın iki saat uğraşıyorum. Video çekiyorum. Sonra kapak fotoğrafını yapıyorum. Yaptıktan sonra nasıl bir şey yapacağım belirliyorum. Bir on on beş dakika oraya gidiyor. Sonra yaptıktan sonra e, videoyu editliyorum. Editledikten sonra başlığını falan bulmaya çalışıyorum. Açıklamasını yazıyorum. Kapak fotoğrafını falan koyuyorum derken çok valla iki üç saatim gidiyor benim en az. Zaten bayağı bir yani bayağı bir geç atacağım bu videoyu belki. Uy, nasıl hızlı lan? Azıcık bir şey arttırdım. Yalnız fena hızlı. Gerçekten çok uğraşıyorum arkadaşlar videoyu. Gerçekten bir like çok görmeyin. Şu başkanın arabasını çaldım mıydı? Bir tane videom vardı. on altı like almış. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, Menya modun nasıl kurulduğunu da göstereceğim. Ama ne zaman göstereceğimi hiç bilmiyorum. O yüzden çok şey yapmayı düşünmüyorum. Yani şey yapmayı düşünmüyorum. Neyse gösteririm bir ara. Ne yapıyorsun adam be adam? Ya çizme bak, çok pahalı bu bak. Ne? Sen bana orada para mı çektin? Ne? İn lan. Oğlum in lan sen. Lan oğlum lan sen kim lan? Ha? Sen kim bunlar salıyor lan? Seni bak bununla öldürürüm. Adam seni bununla gebertirim bak. Bu arada arkadaşlar Valorant'a Valorant'a güncelleme gelmiş. Bunu da buradan bahsedeyim. Short, short videosu çekecektim. Sonra da unutmuşum. Valorant'a güncelleme gelmiş. Güncelledim. Sunset çok küçük bir değişiklik yapmış. Ne değişiklik yaptığını tam hatırlamıyorum. Ajan seçme ekranı tüm değişmiş. Ee, ananın. Ajan değiştirme ekran tüm değişmiş. Hiç güzel olmamış. Önceki ekrana isteyenler bir like atsın. Aşağıdan böyle iniyorsunuz. beş saniye, bir saniyeniz almasın. İniyorsunuz. Tak. Abone oluyorsunuz. Bildirimler açıyorsunuz. Like atıyorsunuz. Gelin bir de gelip beni burada yatırıyor. Ee, neyse tamam. Ee, gerçekten çok sevinirim abone olup like atarsanız. Oğlum bura nereye? Yanlış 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 yere geldik. Bir dakika, hız testine sokmam lazım benim bunu. Yalnız çok iyi değil mi bu arada motor? Bunu satsak mı birine acaba ha? Sizce ha? Havalimanına gidelim şuradan. Hızlıca motor sürerek gideceğim. Işınlanmayacağım bu sefer. Asla ışınlanmıyoruz. Asla. Bas bakalım. Geldik. Bu arada Valorant'ta bir bela atmışım var ya, of. Bir tane daha bela atıyordum ki e, şeyimi çaldılar. Ya çalmadılar, ben öldüm yanlışlıkla. Fena iyi oynamıştım ama bela atarken.
Instagram'dan beni takip etmeyin. Eğer ki beni takip ederseniz zaten benim şeyimi bulamazsınız. Hesabımı bulamazsınız diye düşünüyorum. İnşallah da bulamazsınız. Benim orada yüzüm var çünkü. Yüzümü göstermeyi düşünmüyorum ben. Ananın gözü. Bakayım motorda bir şey yok, devam. Yalnız fena hızlı oldu. Çık be adam önümden. Önümden. Kaçla gidiyor? yüz. yüz kırk. yüz kırk. yüz. yüz. yüz kırk. Görmüyorum ki önüme oraya bakacağım diye. yüz yirmi mi? yüz kırk mı? Kaç? Ay. Oradan dolanacağım mı iki saat? yüz, yüz yetmiş, yüz seksenleri görüyoruz. Şuradan çıkamaz mıyım ki? Şöyle kalkışta bassak. Yok. İnşallah şey sesleri gelmiyordur ya. Çekiç, matkap sesleri gelmiyordur. Vallahi çok sıcak biliyorsunuz mu bir de ya. Bu arada bak, geçen bölüm başkanın arabasını verdik. Başkan bana paramı vermedi. Bu yarınki bölümde belki başkanın arabasını tekrar çalabilirim. Bunu size söylemeden geçmeyeyim. Bana paramı vermedi. Dedi sana param yok desen ben başkanım da ben sizin için çalışıyorum da bok bizim için çalıyorsun, çalışıyorsun. Şeyde neydi? Kendi şeyinde karıları kızları götürüyor. Allah'ım yarabbim beni burada konuşturuyor. Aha bilgisayar patlayacak. Yalnız fena iyi hızlı ha. Aman. Şurada en başa gidelim bir. Hız testi. Biraz daha yükseltelim şunları bir. Uçsun araba, tamam. Uçsun araba. Araba what the hell? Gel bacım, bunu yüz yap bacım benim. Bacım benim. Bacım. Bunu da iki bin yap. Şu ortadakini hiç oynamıyorum. Eğer ki onu oynarsam çok kayıyor. O direkt ben yüze çıktı hissettim bak ben buradan. Bas. Bas baba. yüz. yüz seksen. iki yüz. iki yüzü geçer bu arada. İbre göstermiyor ama geçer bu. Frenlemesi nasıl? Oo, frenlemesi çok iyi. Harbiden iyiymiş ha. Bunu götürüp bizim garaja koymak lazım. Sizin gar benim garajda göstereyim. Ahmet abi sağ olsun bana bir tane garaj ayarladı. Şurada bir yerdeydi. Ahmet abi bana garaj ayarladı. Eyvallah Ahmet abim benim. Kalbimdesin ha dost diye. Allah bana bir tane garaj ayarlaması çok iyi oldu. Çünkü durmadan bir yerlere saklıyordum arabayı. Oğlum ben nereye gidiyorum ha? Ben şuradan çıkmam lazım. Ben buranın çıkışını bilmiyorum. Şuraya mı? Çıkışın. Çıkışını bilmiyorum çıkışını. Ben buradan çıkmam lazım. Ben buranın çıkışını bilmiyorum. Bura mı? Tamam tamam bura bura. At beni at beni at beni. Araba fena hızlı ya. Eğer ki Ahmet abi bunu bayağı hızlı yaptırabilirim. Yani bayağı bir modifiye edebilirim ben bu arabayı. Yap. Ya modifiye edemem ben ya. Egzozu falan nasıl takacağım ben? Akrep ezgo egzo adı adı adı. Konuşabilsem de bir egzoz taksak bunu Ahmet abiyle. Ahmet abi taksa daha doğrusu. Ahmet abinin tavırları bugünlerde bana çok değişti ya. Ha? Selamünaleyküm.
Şöyle biraz da içten. Ananın gözünün göz renginin çiçeğidir. Ben nasıl geldim buraya baba? Ah! Ahmet abi. Sıkıntı yok. Oo, o uçuyor, bekle, ona yetişmem lazım benim. Yarış yapacağız onunla. Nerede o? Gel bakalım. Sen kimsin? Sen ooo, uy, geçişleri gördünüz mü? Geçişleri gören, bu geçişler size özeldi arkadaşlar. Bir like atın şöyle lütfen ya. Like arkadaşlar, bakın like bize para kazandırmıyor. Sadece videonun ve abone bile hiçbir şey kazandırmıyor bize. Zaten para kazanmak için beş yüz abone olmanız gerekiyor. bir milyon, en az bir milyon short izlenmeniz olmanız gerekiyor. Bundan hiçbiri bize para kazandırmıyor. Sadece videonun izlenmeleri para kazandırıyor. Zaten ben şu anda para kazanamıyorum bile. Bir like atın, bir abone olun. Daha çok önerilerim insanlara. Daha çok karşılarına çıkalım. Çok izleniyor zaten videolarımız. Hepinize çok teşekkür ederim. Daha çok izlensin. Yani açgözlülük değil ama daha çok insan keş, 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 ez, al. Bir konuşabileyim Allah'ım. Keşfetsin beni yani. Belki severler, onlar da abone olur. Tak abone olur falandır filandır yani, anlatabiliyor muyum size? Ananın gözünün göz renginin çiçeğinin çiçeğinin içindeki gülünün gül renginin kokusunun kokusunun aralarının balı ya. Ya ben ne diyorum ya? Neyse geldik, bayağı yaklaştık. Ahmet abim benim be. O garajı daha büyütmeyi düşünüyoruz. Ahmet abi yapacak inşallah. Daha fazla büyütecek bana. Şş, neredeydi? Şu taraf mıydı? Burası değil. Aa, şura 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 tamam. Anam. Şurası açıl susam açıl. Gördüğünüz gibi çok bir şey yok ama ya bana göre büyük, en az buradan iki üç üç tane araba sığar buraya. Daha aldığım arabalar getirmedim buraya. Daha yeni aldık şeyle, Ahmet abiyle. O yüzden daha arabaları getirmedim. Bunu buraya bırakalım. Açıl. Ah, elim kırıldı herhalde. Evet. Bu videoda bu kadarlık olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olup daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olun. Ee, dediğim gibi aboneler bize para kazandırmıyor. Sadece insanlara daha çok önerilmesini sağlıyor. Ve e, daha video fikri düşüneceğim ben yarın için. Nasıl bir şey yapabilirim acaba? Daha kapak fotoğrafı için düşüneceğim. Allah'ım çok iş var. Bak, bakın ben bunları her gün yapıyorum bir de. Her gün en az yılda en az kaç saatim gider? Yılda en az üç yüz saatim gider benim video çekmek için. Ya video çekmek için değil. Tabii size video çek. Bak abi mat, matkap sesi başladı. Bak tam ben hızlıca bitireyim videoyu. Kanalıma abone olup videolarımı beğendiyseniz ben unutmayın. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. Videolara like atın ve bay bay. Daha çok ya daha nasıl diyeyim, daha uzun video çekmek isterdim. Matkap sesi geliyor, o yüzden hemen kapatmam gerekiyor. Başka bir görüşürüz ve bay bay. Dur lan. Dur oğlum lan. Lan dur lan. İn lan.